Ulusal İş Sağlığı ve Güvenliği Konseyi Bakanlık'ta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan başkanlığında toplandı. Işıkhan, konseyin kurulduğu iki bin beşten bu yana yirmi sekiz kez toplandığını ve Türkiye'nin uluslararası standartlara uygun bir iş sağlığı ve güvenliği politikasına kavuşmasına önemli katkı sağladığını ifade etti.
Konseyin kurulduğu iki bin beş yılından bu yana toplamda yirmi sekiz topla-, toplantı gerçekleştirilmiştir. Bu toplantılar ülkemizin uluslararası standartlara uygun ve ulusal standartlarımızı kapsayan bir iş sağlığı ve güvenlik politikasına kavuşmasında da önemli katkılar sunmuştur. Bugüne kadar paydaşlarımızın katkısıyla üç Ulusal İ S G Politika Belgesi ve Eylem Planı yayınlanmıştır.
Bakan Işıkhan, iki bin on iki yılında İş Kanunu'ndan bağımsız olarak hayata geçirilen İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun Türkiye adına önemli bir dönüm noktası olduğuna dikkat çekti.
İş sağlığı ve güvenliği meselesinde de insan odaklı bir hizmet anlayışını benimsedik. Bu yüzden bir taraftan istihdam oranlarımızı artırırken diğer yandan da insan onuruna yaraşır çalışma koşulları sağlamak adına gerekli olan tüm adımları ve çalışmaları gerçekleştirdik. Bu kapsamda iki bin on iki yılında İş Kanunu'ndan bağımsız olarak hayata geçirilen İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ülkemiz adına önemli bir dönüm noktası oldu. Böylece iş sağlığı ve güvenliği alanındaki hizmetlerden yararlanma hususunda kamu dahil bütün çalışanlarımızı aynı şemsiye altına aldık.